Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Özdemir. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta geçen komik diyaloglara bakacağız arkadaşlar. Bu zor günlerde en azından bir nebze olsun yüzünüzdeki gülümsemek için yeni videolar çekiyoruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Hemen şuradan başlayalım. Bir yirmi beş otuz saniye internetten komik olanlarından buldum. Bunları inceleyeceğiz bakalım. Evet, slide görünümünü aldık şu an. İlk misin? Değerli müşterimiz, doğum gününüzü en içten dileklerimle kutluyoruz. Değerli müşterimiz, doğum gününüzü en içten dileklerimizle, dileklerimizi kutluyoruz. Nerede kutluyorsunuz lan, ben de geleyim demiş. <laughs> Hayatımın özeti. Slide'den çıkaralım en iyisi. Slide çünkü çok şey olarak geçiyor. Burada durdurma var mı? Ah, durakladı. Heh. Nerede kutluyorsunuz? Ben de geleyim demiş. Evet. Bu büyük bir ihtimal bir hattın, telekomünikasyon şirketinin hattının kendi numarasıyla doğum tarihlerinin girdiği vakitlerde her, her yılın doğum tarihinde mesaj olarak yolladığında bu da demiş ki nerede kutluyorsunuz, ben değilim. Adam o kadar yalnız. Aşağıda demiş ki hayatımız özeti demiş. İkinci mesajda WhatsApp'ta bir sıkıntı var herhalde demiş. Attığın mesajlar gelmiyor demiş. O da demiş ki atmıyorum ki gelsin. <laughs> Atmıyorum ki gelsin. Evet. Gene yalnızlıktan ötürü bir gelen mesaj. Evet. Annesinden bir mesaj var. Beraber yazmış. Ne zaman geleceksin? Geç oldu. Hadi hemen gel demiş. Annesi çocuk çocuğu da cevap veriyor. Yarım saate geliyorum anne. Kaç kere öğrettim. Boşluk için sıfıra basacaksın demiş. Annesi de her kelimesine, her harfine kadar sıfıra aman be diye yazmış. Anne gelmiyorum ben vazgeçtim. Anne, artık annesine o, <laughs> yazmasına o kadar sıkılmış ki ben gelmiyorum vazgeçtim. Bu sefer de bu oğlan birleşik yazıyor. Annenize böyle davranmayın arkadaşlar. Evet, diğer bir mesaj. Annem seni çağırıyor lan gelsene demiş. Hani ben sesini duymuyorum, duymadan gelmem demiş arkadaşlar veya kardeşi artık. Duydun mu? Lan babam haftalık verdi sen otur M K demiş. Tamam hemen geliyorum amık A M K önceden söylesene. Evet, burada bir paraya düşkün arkadaşımızın da görüyoruz. Hemen uçarak babasının yanına gidip haftalığını alıyor. Evet, bir sonraki mesajım. Anne etli pilav kaldım arkadaşlar. Tamamen bir harf düzeneği oluşturmuşlar. Anne etli pilav kaldı mı demiş. Annesi de diyor ki hayır, hepsini A bin yedi sayısal olarak Konuşma şeyini öğreniyoruz burada. Anne ya demiş, sen yaparken iyiydi, gülücük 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 diye devam eden bir mesajlaşma. Gene anneyle ilgili bir mesaj. Oğlum kurbanlık almaya Beyza ile birlikte git demiş. Neden anne demiş. Senin gibi bir öküzü nasıl seçtiyse kurban içinde bir öküz seçer demiş. <laughs> Ya anne ya, şey, aşırı şırde şıfır şıfır gülmüş arkadaşlar burada da. Gene annesiyle bir mesajlaşma. Daha çok annesiyle diyaloglar en komik olanlar olarak geçiyor arkadaşlar. Annesi demiş ki bulaşık makinesini boşaltmayı unutma. Bu akşam anneannenlere gideceğiz. Teyzenler doğru olacak. Sen de gelsen iyi olur. Bir de babanla konuştuk. İstediğin fotoğraf makinesi Canon Mark üç. Reklam yapmıyoruz. Canon Mark üçü alacağız. Ciddi mi bu demiş. Oğlan demek ki fotoğraf makinesi istiyor annesi gilden. Onlar da almadığı için. Ciddi mi bu anne demiş. Tabii ki hayır. Mesajlarımı görüp görmediğini kontrol ettim demiş. <laughs> Annesi de iyi oyuncuymuş ha. Yani biliyormuş bu işi. Zeki, eski zeki annelerden. Oğlunun burada mesajlara cevap verip görüp görmediğini ölçmek için böyle bir şaka söylemiş. Tabii ki almayacaktır. Kardeşim, kardeşi de mesaj veriyor. Kanka Hilal'i aradın mı? Aradım kanki Viber'den ama açmadı. Viber eski mesajlaşma konuşma şeyi uygulamasıydı herhalde, tam ben de hatırlamıyorum. Viber ne la demiş. Konuşma demiş. Tamam Çağla konuşmam demiş. <laughs> Bu da gülüyor burada. <laughs> Lan konuşma konuşma yani konuşma anlamına geliyor. Bir de gülüyor, tamam konuşmuyorum demiş. Altımı ediyordum bir saniye ha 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 diye gülmüş burada arkadaşımız. Konuşma anlamına geldiğini diğer arkadaş biraz gerizekalı olduğu için bilememiş. Diğer mesajımıza bakalım. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bir mesaj gelmiş. Trafikte uyulan her kural sizi hayata bağlar demiş. Bu sürekli gelen mesaj. Kendi telefonuma geldiği için biliyorum. Arkadaş da telefona E G M mesaj olarak o beni bağlar, ben yine durmam, sor bana pişman mıyım? Soru işareti. Emniyete böyle bir mesaj aldım. Tabi başarısız. Mesaj gitmiyor. Evet, bir başka mesaj. Ersin çıkma teklifin hala geçerli mi? Evet demiş. Yine reddediyorum demiş. Bu alçak ya. Bu yapılır mı ya? Bu nece bir küstahlıktır yani. Arkadaşın duygularıyla oynuyorsun. Yakıştı mı sana bu? Yürü git, elimin tersiyle itelerim. Yürü git lan. Evet. Arayayım mı aşk demiş. Sakın ha, babam yanımda canım. O zaman sen ara hadi. Bence ayrılalım, bu zekan beni aşıyor. Evet arkadaş, yani bu kadar ısrarı üzerine bence de ayrılmanız daha makbul olur. Bir sonraki mesaja geçelim. Baba harçlığım bitti, para lazım. Ne kadar lazım oğlum? üç yüz yeter baba demiş. O anladım oğlum, inşallah bulursun. Babaya bak ya. Para vermemiş, inşallah bulursun. Nereden bulacak? Çocuğa ver bakalım, lazımdır. Ama çocuk da o parayı tabi okulda mı harcıyor, başka yerlerde mi harcıyor bilemeyiz.
Bir sonraki mesaja bakalım. Ömrüm demiş. Ömrüm çevrimiçi. Arka, artık sevgilisi büyük bir ihtimal. Yemeğe odaklanmıştım hala yemedim demiş. Beni ye demiş. Gece gece aç karnına tatlı yenir mi demiş. Ay yapmış böyle. Soru sordum lan ona göre de künefe yiyeceğim demiş. Burada da sevgilisini bozmuş. Evet bayağı belli oluyor yani. Evet bir sonraki mesaja bakalım. Seda demiş ya gerisini çizmiş arkadaşım. Benim sadece evim yakın. Sana akrostiş şiir yazayım mı tatlım demiş. Yaz canım demiş. Arkadaş bu arada şey oynuyor. Neden ona? Ben tam bilmiyorum. Hatta zaten uzun süredir yani hiçbir zaman oynamadım. Loto sayısal yok o değil. Neydi ya? Şu maçlara şey verenler var ya, bak aklıma gelmedi ama siz biliyorsunuz arkadaşlar, izleyince farkına var. Shakhtar Donetsk Juventus bire bir demiş. Everton Arsenal sıfırdan bir demiş. Dortmund P S G K G yok. Arsenal Liverpool'da K G var demiş. Arkada tabi Seda şeyleri çıkıyor burada ekranda. Akrostiş'te. Harika demiş, kız bayılmış biliyorum demiş. Shakhtar Donetsk diyor. Evet İngilizce kapalı ne demek ya kanka sen bilirsin diyor. Of anlamına geliyor. Tabi karşıdaki arkadaş da anlamıyor. Oflama lan bilirsin sen işte demiş. Of lan of diyor arka. Of lan of diyor anlasın. Öyle olsun lan iyi ki bir şey sorduk. Bu da anlıp gidiyor. Bu da ayrı bir zekalı. Bu da bir tire koy veya eşittir koy yanına yaz işte. Ama bu yanda, yandaki arkadaş bayağı bir geri zekalı anlamamış yani. Evet validem gene bir anne suikastı. Hemen Fox'u aç sana kız buldum demiş. İşteyim anne. Kala kala T V programlarına mı kaldık şimdi demiş. Ben senin mutlu olman için çabalıyorum. Mutluluğu olman için çabalıyorum demiş annesi. Ben de ben böyle mutluyum ama demiş. Belli ki çok mutlusun. Gece yine ağlamışsın demiş. Onu da nereden çıkardın şimdi demiş. Peçeteye burnunu silip sağa sola atmışsın <laughs> demiş annesi. Ya sen benim odama niye giriyorsun be kadın demiş valide hanıma kızı veya oğlu veya işte ama oğlu ağlamaz büyük ihtimal şeydir bu. Ama kız bulmamış, erkek adam ağlar mı bilmiyorum ya. Allah ilginç. Geçelim. Anniş demiş. Yavrum ne zaman geleceksin? Bilet aldım lakin sürpriz yapasım olduğundan tarih belirtmek istemiyorum demiş. Nokta gülücük koymuş. Kızım olur mu öyle şey ya, geleceksin diye iki haftadır her hafta sonu dolma yapıyorum. Söyle ne zaman geleceksin demiş annesi. Oo benim dolmana babişe kaldı. Babişe yaradı desene demiş gülücük. Adamın içinden biber ağacı çıkacak az kaldı demiş. <laughs> Ya Allah ha ha ha. Ulan anne demiş. Anne ulan denmez, kimseye güvenme bak bir başlasın koca bul. Annesi bu olayı nasıl çeviriyor, gül, gülerken bir samimiyet var ortada, gülüyorlar. Biber ağacı falan tamam güldük de bir anda kimseye güvenme bir başınasın demiş, koca bul. Ne alaka anniş diyor. İlginç. Geçiyoruz.
Evet. Spastikten mesaj mı? Spastikten mesaj diyor herhalde. Mesaj. Kanka bize çarşamba gelsen olur mu? Olur kanka demiş. Ama ekmek yok demiş. Arkadaş hemen yapıştırıyor. Çarşambaya kadar ekmek almayı düşünmüyor musunuz demiş. <laughs> Bence de mantıklı. Ne yiyeceksin yani? Aç mı duruyor? Salak, ekmek derken fiil olarak ekmek diyor. Ek, ekme diyor. Ekme yani beni şey yapma diyor. Beni ne denir ona? Aldatma değil de. Başkasına satma diyor. Bak bu doğru olur. O da gülmüş ha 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 nokta tamam ha ha diye gülüyor. Evet ediyorum demiş boş. Zamanında kuş taklidi yaparım simit atsınlar diye. Fakirlikten bahsediyorlar herhalde. Benim kaslarımın arasına tüy döktüm. Millet kafamda martı var sanıp sinip, simit atıyor demiş. Okula şişe götürüyorum. V C'den su doldurup eve götürüyorum. O kadar fakiriz demiş. Fakirliklerini test ediyorlar burada. Biz o kadar fakiriz ki demiş. Geçen yolda bir köpek gördüm. Ağzında kemik vardı. Döve döve aldım. O kadar yani açlık başa vurmuş. Fakirliğin artık level atlamış. Trend birde fakirlik konusunda. Babamla görüş, babasıyla görüşmüş. Et bakalım demiş. Yarın arkadaşım doğum gününe çağırdı. Gel kal diye son kez olacak, izin verir misin? Hemen hayır deme lütfen baba demiş. Kaç dakika sonra hayır diyeyim mesela. Babası da yapıştırıyor cevabı. Bir sonraki mesaj Ömer'den geliyor. Kanka aklıma bir şey takıldı. Ne takıldı kanka? Şimdi ben Mevlüt adında bir çocuğu okula yazdırsam, bütün masraflarını karşılasam Mevlüt okutmuş olur muyum? Böyle bir geri zekalı arkadaşımız. Ömer yapacağın işi ha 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 diye gülmüş öbür arkadaş. Evet, Dilanur'dan bir mesaj var. Geçmiş olsun, neyin var ki? Çapraz bağlarım kopmuş ya, oğlan futbolcu büyükten. Hmm. O neydi ki bu arada ya diye bilmiyor arkadaş. Bacakla ilgili ya, çapraz yürüyemeyecekmişim. Artık sadece düz yürüyebileceğim demiş. Oha ya, çok geçmiş olsun, cidden üzüldüm demiş. Sağ olasın ya. Mesela okul okulum evin çaprazında kaldığı için gidemiyorum. Arkadaşlar taktik yapıp arkadaşına böyle sunmuş yani. Çok akıllısın sen. Ha, yedirtmezler okulu. Yağmur'dan mesaj gelmiş. İyiyim Yağmurcuğum, teşekkür ederim. Sen okulda telefon telefon mu getiriyorsun demiş. Hayır hocam, annemin telefonu var. Annemin telefonundan yazıyorum. Telefonu yazıyorum demiş ama telefonla yazıyorum. Evde yazıyorum, yeni iletiliyor mesajlar. Mesajlar demiş. Hocası da hemen yapıştırmış. Okumuş etmiş adam ya, alim ya işte. Yazıyorum değil yazıyorum. İletiliyor değil iletiliyor demiş. Bu, bu kısımda. Ben ders yapıyordum hocam. Aha, annem yazdı demiş. Mesajlar annem yazdı demiş. Hocası kapak yaparken öğrenci kapağı yapıştırıyor. Yağmur öğrenci ismi. Aşkım abim öğrendi, bizi şimdi arar seni. Biz kim demiş. Hemen çaktı ya mevzuyu. Hemen kaçış. Aşkım sen ve ben işte. Sen ben ne lan diyor. Aşkım dalga mı geçiyorsun diyor. Lan yürü git, tanımıyorum seni diyor. Hemen abi duyunca yapıştır kaç. Topuk. Annem çevirmiş. Çevirmiş niye ayrılmış? Kızım baban soruyor. Barcelona maça.
Barcelona maçı hangi kanaldaymış? Google'den bak bakalım, bak bakayım demiş. Barcelona ne be? Arsenal olmasın demiş. Barcelona'mış diyor. Hala tartışıyorlar. Barcelona mı? Barcelona diyor. İki takım arasında ikisini öyle bir yazmış ki. Ya öyle bir takım yok, bir sor bakalım neymiş diyor. Sorup geliyor annesi Barcelona yazıyor. Hala. Aşkım demiş. Eğer gülmüyorsan bana gülücüklerini gönder. Pardon, gülümsüyorsan bana gülücüklerini gönder. Eğer uyuyorsan bana rüyalarını gönder. Eğer ağlıyorsan bana gözyaşlarını gönder. Seni seviyorum demiş. Şu an tuvaletteyim, ne göndereyim? Anladın sen onu. Diğer mesaja geçelim. Aşkım çevirmiş. Aşkım ne yapıyorsun? Düşünüyorum. Kesin salakça bir şey düşünüyorsundur demiş. Hemen ya lafı yapıştırıyor ya. Haklısın, seni düşünüyorum demiş. Uuu mularka. Uuu mularka. Devam. Oğlum demiş. Efendim. Annen ne de annene dede. Annene de yapsata baksın demiş. Neye? Yapsat. O ne ya? Ben sana şimdi nereden yazıyorum? WhatsApp'tan. Tamam o işte. Evet, burada bir olabilir. Masum, masumluğunu koruyoruz. Yazamamıştır. Çevirememiştir. Telefon çevirmemiş. Yapsat. Babam. Ben gecikirim. Siz beni beklemeyin. Yiyin yemeği demiş. Yedik zaten, bir de senin bekleyeceğiz demiş. Babası eyvallah. <laughs> Bence de en mantıklısı o. Çocuğun bekleyip duracaklar. Adamların karnı acıkmış burada. Bir sonraki mesaja geçiyoruz. Begüm demiş. Buyur ben babası kimsin? Babası telefon açıyor. <laughs> Kızınız dershanemizden yüzde elli burs kazanmıştır. yirmi üç yirmi yedi Nisan arasında ön kayıtlarımız var. Bilginize diye mesaj atmış. Oğlan nasıl bir Mevlana gibi döndüyse artık hemen çevirmiş lafı. Evet. Videonun burada sonuna geldik. Evet, ilk videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İstediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtin veya özelden yazabilirsiniz. I am Mücahit Özdemir Instagram adresim. YouTube ve YouTube yorumlardan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Evet, videomuzu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.